Bu bayramda eğlence Neyzen Balıkçı Meyhanesi'nde yaşanır. Geniş sanatçı kadrosu, süpriz sanatçılar, dansözler ve daha neler neler. Müthiş menüsünde olunca işin içinde bizler de sizler için Neyzen Balıkçı Meyhanesi'nin kapılarını çalıyoruz. Kıbrıs'ın divası, Neyzen'in solisti, aynı anda Neyzen'in sağ kolu usta sanatçı Ali Varer karşılıyor bizleri. Bayram şekeri tadında bir röportaj gerçekleştiriyoruz hemen. Tanımayan yoktur ama ilk kez izleyecek izleyicilerimiz için Ali Varer'i tanıyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum hepinize, bütün ekibinize sevgilerimizi sunuyoruz. Neyzen Balıkçı Meyhanesi'nde sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz her şeyden önce. Kıbrıs'a gelişim benim biraz rastlantısal bir durumdu. Bilinçli gelmedim. Hep tatil olarak tercih ettiğim ve çok sevdiğim bir ülke. Rastlantılar sonucu Neyzen'e geldim ve bir gece çıktım. O gecenin üzerinden tam 2,5 yıl geçti. Kıbrıs'ı sevdim, zaten seviyordum. Kıbrıs'ta da beni sevdi. Bırakmadılar.
Neyzen Balıkçı Restoran piyasada ismiyle sıkça söz ettiriyor. Bir de sizden dinleyelim mi?
Bir defa Neyzen'de benim cuma cumartesi programım haricinde bir arkadaşım, sanatçı arkadaşımı da aldım. Çok aklıma yatarak bunu söylüyorum. Çarşamba geceleri mesela Demet Gencelli var. Beyazıt Bey'i istiyorum kadroma ama daha anlaşamadık. Çok para istiyor herhalde. Bilmiyorum, daha çözemedim olayı. Sanatçı arayışı içindeyim Neyzen için. Çünkü evet cuma cumartesi ben buradayım ama diğer günlerde de istiyorum ki birileri daha Neyzen'in bayrağını alsın ve yürüsün. Neyzen'in sahne haricinde bir defa mutfağında değişiklikler var. Mutfağının mezelerinde çok büyük değişikliklere gidiliyor. Geçen ay fırınımızı aldık. Küp kebabına başlıyoruz. Bu çok önemli benim için. Çünkü Kıbrıs'ta bir küp kebabını yemeye kilometrelerce öteye gidiyoruz. Girne'ye bu kadar yakın mesafede, böyle bir atmosferde, doğayla iç içe bir yerde küp kebabı yeme şansına erişecek insanlar. Bu çok güzel bir şey. Öte yandan bundan yaklaşık bir 5-6 ay önce alınan bir kararla yine organik tarıma başladık. Organik ürünlerle insanları masalarına salatalarımızı, mezelerimizi koyabiliyoruz. Bu çok önemli. Asla ilaç kullanmıyoruz. Bir bahçıvanımız var, Mehmet Bey, o ilgileniyor. Bu da bir artı bana göre.
Yani daha pek çok yenilik ve projemiz var kafamızda ama o biraz kışa doğru olacak. Yaz sezonuna girdik biliyorsun. Önümüzde bayram. Gördüğünüz gibi havuzumuz zaten açık. Ücretsiz bir havuz sunuyoruz gelen misafirlerimize. İsteyen gelir içkisini yudumlar, isteyen yemeğini yer, isteyen çay içer, isteyen bizi görmeye, selam vermeye de gelebilir. Yani sorun yok.
Sahne kalitesi buram buram tütüyor. Acaba mutfağınızdaki lezzetlerin adı neler?
Hem et ve hem balık olmak üzere bizim iki ustamız var. İkisi kendi branşlarında çok iyi ustalar. Bilen biliyor zaten bunu. Balık menümüzün ustası Ahmet Usta'dır. Et menümüzün ustası Tuncay Usta'dır. Tuncer Usta'dır pardon. Mutfakta yardımcıları da vardır. Mezesi ayrı yapılır. Biz şimdi tabii ki değişmeyen tek şey değişimdir. Dolayısıyla bu anlamda da biraz değişime gidiyoruz.
İsmi Neyzen Balıkçı Meyhanesi. Menüde balığın dışında başka neler var?
İnsanlara ne kadar geniş bir yelpaze sunarsak o kadar daha pek çok insanı memnun ederiz diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem değil sadece. Sevgili Topel Kaymakamoğlu'nun da düşüncesi. Dolayısıyla et menümüzü daha geniş mezeleriyle birlikte daha farklı yapmak için çalışmaya başladık zaten. Zaten çalışmaya başladık ama sunumumuz da var artık. Tüm kebap çeşitlerini bulabilir misafirlerimiz burada. Balık zaten bizim ana menümüzdü. Ama iki ana menü artık söz konusu. İnsanlar gelip dediğim gibi Adana kebabını da yiyebilir burada. Köftesini de yiyebilir. Yani kebap çeşitlerini yiyebilir.
Bayram geldi gelecek. Neyzen Balıkçı Meyhanesi olarak programınız nedir? Onu da öğrenelim.
Şimdi bayramda tabii ki ben varım. Ali Varer olarak, Neyzen'in solisti olarak. Pek çok sürprizimiz de olacak. Bunların içinde her gün bir sanatçı daha arkadaşımı ağırlamak istiyorum. Allah nasip ederse tabii Demet Gencel de olacak tabii ki. Aklımda bir isim var. O şu anda zikretmek istemiyorum. O olacak. Bayramda bayram gibi olsun istiyorum. Eğlenceli olsun istiyorum. Çok şükür rezervasyonlarımız da zaten Ramazan girişinde de başlamıştı. Yani bayram birinci günü dolmak üzereyiz. İkinci, üçüncü günü 20 Temmuz geliyor biliyorsun. Kıbrıs'ın Kurtuluş Bayramı ya da Kuruluş bayramı. O konuda da bir projem var. Bilmiyorum, onu daha kararını net veremedim. Ama bayram, bayram gibi olacak. Oryantalimizle, sanatçı dostlarımız, arkadaşlarımızla dolu dolu bir program düşünüyorum. Tabii ki repertuarım çok biliyorsun geniş. Daha farklı bir repertuarla yine karşılarında olacağız.
Bayramda Neyzen'de yok yok sevgili izleyenler. Yoksa siz daha yerinizi ayırtmadınız mı?